Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özberk çiftinden özel videoları ile yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım aşk dolu, sevgi dolu hazırladığım bu özel videolarımı beğenip sizler de kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni karelerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.